Ve onlar bizden tek tek koparılıp alınan birer goncaydı. Türküler söyledik arkalarından. Adlarını andık. Ama unutmayın sevgili dostlarım, attığınız her adımda, yürüdüğünüz her yolda, söylediğiniz her türküde, dinlediğiniz her şiirde, baktığınız bir çift sevdalı sözde, ettiğiniz sevda sözlerinde hepsinin hakkı var. Onların hepsinin bizde hakkı var. Unuttunuz mu? Unutturacak mısınız? Vazgeçtiniz mi? Vazgeçecek misiniz? Vazgeçerseniz cümlenizin, cümlemizin yüreği kurusun.